Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte onvo T V'de uygulama merkezi açılmıyor. Ne yapmalıyım? Buna detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Onvo televizyonda uygulama mağazası açılmıyor ise resetleme yapmanız yeterli olacaktır. Televizyonu menüden fabrika ayarlarına döndürünüz. Öncelikle Onvo televizyonunuzun kumandasından menü tuşuna basın. Menü tuşuna resetleme adımına gelin. Resetleme adımından uygulama mağazası açılmıyorsa kolaylıkla fabrika ayarlarını döndürebilir. Uygulama mağazası, uygulama merkezi açılmama probleminden kurtulabilirsiniz. Tabi internet bağlantınızın ve yazılım güncellemesinin tam ayarlı bir şekilde yapıldığından emin olun. Bu videomuzda onvo T V'de uygulama merkezi açılmıyor, ne yapmalıyım? Buna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.